Nasıl arkadaşlar? Yok, <laughs> bu değil. Arkadaşlar bana günaydın, çok erken bir saat bugün. Bugün 8 Mart arkadaşlar. Dünya Kadınlar Günü ve ben de Lera'ya, Elif'e böyle bir masa hazırlayacağım şimdi. Kahvaltı masası. Bir de hediyelerini getireceğim. Kahvaltıda onlar etmezler ama yine de böyle adettendir bir iki şey koyacağız buraya. Böyle beraber hazırlayacağız şimdi hepsini. Gidelim. Ben dünden bir şeyler almıştım, onları getirelim. Şu önce Elif'in en çok sevdiği palmiyelerden bir tane. İki tane alalım o palmiyeler. Bunlardan da Lera sever. Kıymalı poğaça. Tamam. Samsa kıymalı, bir de patatesli olsun birer tane. Bir de simit alalım. Arkadaşlar aldım şimdi bir şeyler. Çok çabuk gittim geldim. Ve dünden ben hediyeler de almıştım burada. Bakın şimdi bunları da götüreceğim. Çiçeklerin hangisi kimin arkadaşlar ben karar veremedim. <laughs> Kendileri karar verecekler artık. Şöyle çok güzel bir, şu da çok güzel. Ve ben bu orkideyi de çok beğendim. Şöyle arkadaşlar şu çiçekler Elif'in geçen gün gösterisi vardı. O zaman Elif'e aldığımız çiçeklerden kalan şu da yeni aldığım, bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Bu da diğer orkide. İki tane orkide var. Bunlardan bir tanesini siz seçtiniz. Diğerini ben kendim aldım. Bir de bu çiçek var. İşte birisi Elif'in, birisi Lera'nın. Birisini de Elif anneannesine hediye edecek. Bahçesi gibi oldu. Hediyelere bakmayın arkadaşlar. Çok göründüğünü aslında birer tane hediye var. Şimdi en güzel hediye kahvaltı hazırlayacağım. Şöyle börek falan aldım arkadaşlar. Bunları ortaya koyayım. Şurada Elif'in çok sevdiği bir tane palmiye tatlısı. Ortaya koyarsam en pratik hazırlama şekli. Hepsini ısıttım arkadaşlar ayrı ayrı. Şöyle masada yer kalmadı ama. Asıl arkadaşlar. Aslında benim kahvaltım şu arkadaşlar bakın. Peynir, zeytin, domates. Ama işte onlar böyle değişik olsun diye bugün farklı bir şeyler hazırladım. Şimdi ne içeceklerini bilmiyorum. Şöyle Elif'e portakal suyu hazırladım arkadaşlar. Şöyle koyayım. Lera'ya da çay yaparız. Elif'e gene alternatif olsun diye ayran da, kefir de koyayım. Buradaki kefir arkadaşlar bu da. Çok güzel kahvaltı hazırladım. Arkadaşlar Lera'ya da bir normal çay hazırladım. Bir de şu yeşil çay var. Lera seviyor. Bir de bundan koyacağım. Ali sen ne bakıyorsun? Bak hizmet ediyoruz. Bak görüyor musun? Çok güzel. Ne isterlerse ben çatal koyacağım. Şimdi onları kaldırmaya nasıl gideceğiz? <laughs> Bilmiyorum ki. Bence çiçeklerden bir tanesiyle gidelim. Şöyle eski çiçekten bir tane kopardım arkadaşlar. Yukarıdan sesler geliyor. Uyandılarsa çok kötü olur.
Oo, ne zaman kalktın?
<laughs> Günaydın.
Günaydın bak. <laughs> Sana ben... Hayır, Elif'le uyandıracaktık. Ben önce Elif'in yanına gidecektim. Seni burada yalnız görünce. Şöyle ışığı açayım. Uyanmış görünce. Nasıl?
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Evet.
Şimdi Elif'i de uyandıracağım. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok
Tüm arkadaşlar adına kutluyoruz senin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü. Dur şimdi Elif'i de uyandırayım. Elif'e de söyleyeyim, mutlu olsun. Ama Elif uyandırırken şey yapmayalım. Berkay'ı da uyandırmayalım. Oo, Berkay uyanmış bile valla. Uyanmamış, Elif onun yanına gitmiş. Elif kendi yatağından kalkmış, Berkay'ın yanına geçmiş. Günaydın. Senin burada ne işin var senin?
Berkay beni geç çağırdı.
Normalde biz anneyi uyandıracaktık ama bugün anneyle seni uyandırdık. O günaydın. Çok erken sen de kalktın. Çok erken daha.
Robot gibi.
Arkadaşlara merhaba deyin. Ama o çiçek annenin. Sana çiçek gün içinde alırız, tamam mı? Çok üzgünüm. Biz normalde seninle beraber uyanacaktık. Bu çiçeği sen verecektin anneye. Ayağına bir şeyler giyer misin? Yavaş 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 yavaş. Dede. Dede. Nasıl? Nasıl?
Güzel mi?
Kahvaltı hazır. Şimdi çiçekleri seçeceksiniz. Hangi çiçek kimin? Şimdi bu çiçeği değil canım. Bu eski çiçek. Tamam bak senin de var burada çiçeğin. Bir tanesini de sen anneanneye vereceksin.
Tamam.
Hangisini isterseniz. <laughs> Berkay günaydın. Günaydın. Hadi öp anneyi de öp, ablayı da öp. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Öp tabii ikisini de. Dur şöyle bir arkadaşlar yaklaşık bir buçuk saate yakın oldu. Bunların hepsini hazırladım, buraya koydum. 1,5 saatten beri uğraşıyorum ona göre. Şöyle bir fotoğrafınızı çekeyim bari de hatıra kalsın. Dedi çok güzel. Tamam. Elif sana bak hem portakal suyu Berkay hem kefir, hangisini isterseniz. Ondan sonra Lera sana çay, hem yeşil çay hem normal çay, hangisini isterseniz. Kalanını da ben içeceğim. Çiçeklere karar verdiniz mi ki hangisi hanginizin?
Bu benim. Mama.
O senin mi o?
O zaman bu benim.
Bu mu senin? O zaman orkideler bunu mu veriyorsun anneanneye?
Evet.
Tamam, bir tane orkideyi anneanneye. Ben bunu daha çok seviyorum. Yo, o da güzel. Ben çok zor karar verdim. Dün hatta arkadaşlara da sordum. Gecenin çok geç saatte aldım bunları arkadaşlar. Tam gelirken 12 gibi falandı saat. Gerçekten. Durun ben size oturmadan hediyelerinizi de vereyim. Bak hediyeler için de çok geç kaldım. Çok geç saatte aldım. Onun için affedin beni. Efendim?
Sana? Ama 8 Mart Dünya Kadınlar Günü oğlum, sen erkeksin. Hadi tamam, bu seferlik sana da bir şey buluruz, tamam mı? Şimdi tabii ne oldu arkadaşlar? Hiç kimsenin hediyesini vermedim. Berkay'a hediye almaya geldik. Buradan ben ancak bunu buldum. Şu böyle aslanlı çantayı da sever. O çanta kullanmayı çok seviyor. Bu ikisini verin de Lera ile Elif'in hediyelerine uygun da oldu. Vaa, bakma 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 bakma. Üstteki senin Berkay.
Al bakalım Berkay.
O senin, bu sonra, evet.
Ama bence bunu açalım çünkü belki
Şimdi bu annenin Lera.
Bye.
<laughs> Şimdi bak onu sana verdim ama Lera.
Wow, çok güzel.
O daha çok Elif'in hoşuna gidecek.
Wow, Elif bak çok
Evet. O daha çok Elif'in hoşuna gidecek. Bu ne biliyor musun?
Bak 8 Mart.
Elif, Lera. O da senin.
Yok bilmiyorum ama çok enteresan.
<laughs>
Anlayamadım ben.
Hadi açalım.
Bana çok enteresan geldi o. Onun için aldım.
Şimdi
Evet, Berkay'ınkini açmadınız ya. Berkay'ınkini açın bir.
aç.
Berkay'ın hediyesini bir açıverseydiniz ya. Dur. Hadi parçala parçala yırt. Yırt yırt yırt.
Wow. Helikopter.
<laughs> Ne oldu? Onu görmüş müydü daha önce o? Görmüş müydü? <laughs> Ne oldu Berkay? Adam da var orada. Pek motive olamadın herhalde.
Adamcık sallanıyor.
Aç aç hadi bakalım. Bence çok güzel, tam senlik bir oynayabileceğim bir şey bu ya Berkay. Wow, polis helikopteri hem de Berkay. Wow, gerçekten çok şanslısın.
Açalım. Benim düşündüğüm şey olabilir.
Aç bakalım.
Wow.
Çok güzel değil mi?
Bildiğim kadarıyla bu kalp böyle kırılıyor.
Evet, onu kıracaksın. Şöyle bir elinizde bir fotoğraf çekeyim bari şununla ya. Ha, onun içinde mi onu kıracağız öyle?
Bunu kırıyorsun böyle. Evet.
Dur şöyle fotoğrafını çekeyim şöyle elinizde.
Ama ben kırayım ben Mama.
Heh. Göster. Berkay bak. Tamam, kıracağız mı şimdi onu?
Evet. İlk önce vuruşu anne yapsın.
Hadi bakalım.
Berkay, Berkay.
Berkay yapacak.
Tamam.
Tamam, bir saniye bir saniye. Tamam dur. 1, 2, 3.
Oo, şimdi ben.
Aslında kalp kırmamak lazım. Ha bir saniye, şöyle diyeceğiz. Çikolatanın kalbini kıralım. Kadınların kalbini kırmayalım. <laughs> Tamam, çok güzel oldu. Hadi kır bakalım. Oo.
Berkay ver, Berkay.
Ver Berkay'a ya. Berkay kır. Tamam, bir daha, bir daha kır.
Давай.
Tamam.
Berkay, Berkay.
Bak bakalım içinde ne varmış Berkay. Çok merak ettim.
Çikolata.
Wow, çikolata. Aa, kalpler çıktı. Başka kalpler çıktı içinden.
Wow.
Oo. Midye, midye çikolata, istiridye çikolata.
Böyle bir şey. Midi. Çok güzel.
Güzelmiş gerçekten. Sizin hediyeleriniz. Bir tanesi annenin, bir tanesi senin. Bu da senin. Hem de onlara uygun bir hediye. Evet, onlara bir de uygun bir hediye.
Kadar güzel.
Baba.
Nasıl Berkay? Aslanlı çanta. Nasıl? Berkay okula giderken seneye bununla gidecek, tamam mı?
Ya.
Bunlar birisi annenin, birisi
Ay, bu benim. Wow.
Baba.
nasıl?
Çok güzel.
Hı?
Çok güzel.
Nasıl Elif?
Çok güzel. <laughs>
Kiminki daha güzel?
Tabii ki benim.
Hı?
Da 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 da.
Seninki mi? Çok güzel. Efendim?
Daddy.
Daha senin bir hediyen de bu. Aç bakalım beğenecek misin? Evet. Ama <laughs> Aa, Berkay niye poşeti yırtıyorsun? Ben onlara acıyorum o poşetlere.
Oh.
Wow.
C.
Nasıl?
Çok güzel.
Ba.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Papa.
Çok tarz değil mi?
<laughs> Çok şık.
<laughs> Sen seviyorsun böyle bir şey.
Evet.
Paket de annenin ya. Dur. Al. Çok beğenince aynısından iki tane aldım. Evet. Bunlarda indirim vardı. Bak şimdi bunu giyebilirsin.
Wow, çok güzel.
Elif Lera akşama bunu giyebilir miyim diyordu ama o kıyafette olmaz da bununla olur işte.
Wow. Çok güzel.
Çok tarz değil mi?
Çok güzel.
Çok tarz. Gerçekten ben çok beğendim arkadaşlar. Lera'ya da artık hediye seçmekte zorlanıyorum. Benim aldığım her şeyi sevmiyor ama bunlar güzel değil mi?
<laughs> Yok, seviyorum.
<laughs> Gerçekten çok güzel.
Çok güzel.
Çok şık. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Senin de anneanneye de çiçeklerden bir tanesini verirsiniz artık. Değil mi? Hadi şimdi şöyle güzel bir kahvaltı edelim.
Daddy.
Hediyelerin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Mühim olan kadınların her zaman kıymetini bilmek, değil mi?
Da da da. Papa da.
Her zaman kadınlarımızın kıymetini biliyoruz.
Pa.
Onları çok seviyoruz.
Pa pa da.
Bir öpücük gönderiyoruz şimdi. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.